Kanalla ilgili boş vites durumuna düştüm. Ne demek istiyorum? Sürekli aynı şeyleri yapmaktan biraz sıkılmış olabilirim. Şöyle açıklayayım. Ben kanalın etrafında dönüyorum. Galiba bunun tersini istiyorum ben. Yani kanal benim etrafımda dönsün. Ama bunlar ne olmuş burada? Yani kanal benim etrafımda dönsün. Ne demek istiyorum? Yani sürekli ben işte bu hafta Premiere'le ilgili ne anlatayım? İşte Lightroom'la ilgili ne anlatayım? Mesela böyle düşünmektense birazcık da ben ne yapıyorum? Benim yaptığım şeyler, yani tecrübeler gibi düşünebiliriz. Geçen hafta şeye başladım. Kendi web sitemi yapmaya başladım ve bunu kodlayarak yaptım. Çünkü kodlama geçmişim var. Dedim ki kodlamayı hatırlayayım, değişiklik olsun, kendimi geliştirmiş olayım. Evde oturuyoruz zaten boş boş. Hani böyle daha iyi olacağını düşündüm. Bunun mesela bir videosunu yapabilirim. Müzik çalıyor şu an. Telif yer miyiz? Ya da buraya geliyor mu bilmiyorum, emin değilim. Yani mesela bunu nasıl planlıyorum? Bir fotoğrafçının web sitesi nasıl olur gibi şeyleri belki yapabilirim. Hani o anları çekebilirim, anlatabiliyor muyum? Yani birazcık böyle boş vlog gibi değil de bugün şunu yaptım, bugün şu yemeği yedim gibi değil de hani daha çok tecrübelerini anlatan bir fotoğrafçı gibi düşünebiliriz. Çünkü çok çok tek düze yani. Premiere'de bunu yap, Lightroom'da şunu yap. Değişiklik lazım. Birazcık boş vitese atmam lazım. Öbür türlü çünkü yaptığım işten çok fazla zevk alamamaya başladım ya. Galiba onu rahatlıkla söyleyebilirim. <laughs> Bakalım yani bu bir kısa bir güncelleme videosu olsun. Öyle yani. Başka bir şey söyleyecek olursam da zaten evde ekleme kesin yaparım. Dayanamam ben. Bu arada çoğunuzun tanımadığı bir YouTuber var. Yeni yeni bir kanal açtı. Belki bilmiyorsunuzdur diye. Ben tanıştırayım kendisini. Mehmet Üzüm. Yeni böyle teknoloji içerikleri falan filan yayınlıyor.
Aynen, küçük küçük.
Destek olmak için bence o kanala <laughs> destek olmak için <laughs> gülmeden yapamadım. <laughs> Gidin oraya da bir Semih selam söylüyor deyin.
Fotoğraf, video üreten herkese sevgilerle.
<laughs> Oy sıcak. Canım, Almanlar Türkiye'yi kıskanıyor diyorlar. Doğru mu?
Hayır.
Kıskanmıyor musunuz?
Of, yandım ben.
<laughs> Aa, dışarı çıkmak daha zor geliyor bana şu an. Aa, çok sıcak. O an mesela ben bir proje hakkında bir iş yapıyorumdur.
O an yaptığım şeyi anlatmak, tecrübeyi anlatmak bana daha çekici geliyor şu an. Yaşadığım şeyi anlatmak. Sana da çekici gelen şeyler var burada. Doğası güzel değil mi? Sen tabii Almanya'da değil mi? Doğadan bahsediyorsun.
Kesinlikle doğa ve doğanın yarattığı ürünler bana çok çekici geliyor burada. İzmir'de. En başta mısır, kestane. Kestaneyi özellikle. Çizilmiş kestanelerden burada.
Gerçekten kestane diyor bu arada. Daha zoom yapamıyorum ama karşıda kestaneler falan var. Yanlış anlaşılmasın. <laughs>
Epeydir özlediğim karpuz.
Yedin mi geldiğinde?
Yemem mi ya böyle koca koca karpuzlardan? Karpuzun iyisini seçerken karpuza iyi bir tane tokadı vuracaksın. Tok geliyorsa sesi doğru karpuz.
<laughs> Neyse. <laughs> Çivili tahtanın üstünde yürüyüp ayağımızı kanatmadan. <laughs> Evet, konu bu. Aynı şeyi tekrar etmeyeyim. Ümit ediyorum. Hazır şöyle gün batımında da uzattıkça uzattım. Işık çok güzel ya şu an.
Süper boş.
Bakayım gösterebilir miyim? Deneyeyim bakayım. Şu ankiler çok uygun değil ama. Hop, ters oldu. Aslında evet, ışık şu anda normalde böyle ama böyle
Böyle böyle.
dele buradaki ışıkları göremiyoruz diye veya benim suratımı gösteremiyorum diye ışığı ona göre ayarladım. Karpuzu öğrendik. Kanalla ilgili güncellemeyi öğrendik.
Karpuzun iyisini seçmeyi öğren.
Karpuzun iyisini seçmeyi öğrendik. Senin çizilmiş kestaneyi sevdiğini öğrendik.
Hayatta en önemli şey seçim yapmaktır ve doğru seçimleri yapmaktır. Bu yüzden karpuzun iyisini seçmeyi öğrettim size.
Siz de bize bir konu hakkında doğru seçim yapmayı aşağı yorumlara yazarak öğretin.
Doğru seçim yapmayı öğrettim.
Bu da Daniel'in sizden ricası.
Aynen öyle.
<laughs> Maske var derken yalan söylemedik yani. Ama Alman nerede? Maske nerede?
Aha. Maske mi?
He?
Bak.
Karpuzun iyisi.
Biz <laughs> hayattan korkuyor olsaydık çocuk yapmazdık.
Bir de ona benzer bir tane daha laf vardı.
Sevilecek.
<laughs> Neyse, onu duyan varsa tamamlasın aşağıda yorumlarda. <laughs>